Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz World of Warships. Evet arkadaşlar, Battleship'imizden, Colorado Battleship'imizden devam ediyoruz. Savaş gemisi arkadaşlar. Savaş gemisi. Battleship deyince anlamayanlar da olabilir tabii ki. Ve ben de özür diliyorum bundan yani. Şöyle bir döndürelim abi gemiyi şöyle biraz ha. Şöyle hafifçe, şöyle güzelce. Geçen torpedo oynadık arkadaşlar. Zevkliydi değil mi? Biz var ya bir tane daha bir torpedo yaparız bundan sonra. Kafanızı yormayın. Dediğim gibi o Japon serisinde arkadaşlar uçak gemileri açmam lazım. Tamam mı? Amerika serisinden yani savaş gemileri olarak takılıyoruz, tamam mı? Ya oyuncular kim ya? Bir saniye. North Carolina, tamam. Bizde iki tane Tirpitz varmış abi. Almanların Tirpitz var ya, savaş gemisi harika bir şey. Yani gördüğüm şu ana kadar en böyle seksi gemilerden biridir. Hem artilerisi var abi, hem torpedosu var. Gayet de dayanıklı yani, maşallah yani. Çok güzel bir gemi yani. Harbiden güzel. Ne diyorum ben? Ha, başka kim var? North Carolina, Colorado. Tamam. Bizim seviyemizde iki tane Colorado var yani. Kankilerim benim. Jürgen. Zor olacak, zor olacak. Fubuki. Aa, bu üç tane destroyer var ya. İşte onlar çok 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 tehlikeli. Dur abi. Şamata yapma, dur. İlk ateşimizi yaptık arkadaşlar. Dur bakalım isabet var mı? Yok. Olmaz. Çünkü gemi hızlı gidiyor. Biz böyle döndürelim bunu. Aa, varmış. <laughs> Ho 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 ha hay ha ho. Ha ha ha. Vurdum abi. Harika. Şöyle biraz daha döndüreyim. Oh, hey! Ay ay ay. Nasıl vurdu lan ben öyle? Vay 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 vay. <clears throat> Yok, zor. Zor zor. Ben şöyle döndüreyim. Şuradaki kankilerime yardım edeyim, tamam mı? Orada biri beni çok fena vurdu ya. Bayağı bir canım aldı orada. 9000 mi ne mi? 8000 mi neydi? Abo. Aha geliyor lan. Ha, iyi ki döndürmüşüm gemiyi, baksana. <laughs> Gelse o diyecekti bana. Abi herkes bana hedef alıyor ya. Neyse, hedef almadan önce şunu.
Dön dön. Aa, vallahi şuraya döneceğini sandım. Tüh. Kim o abi? Atago. Bazen öyle manevra yapıyorlar böyle. Ben de şansa böyle vuruyorum işte. Bazen yani isabet olabiliyor arkadaşlar. Harika bir şey ama şöyle şanssız çıktı. Oo iyi. Herkes beni hedef almış. Ben böyle biraz sıyrılayım şuradan ya. Dur. Bu kim? Hadi. Bismillah. Abi iyi ki döndürmüşsün baksana. Amma da torpedolar geliyor lan. Wow. Ya abi çok hızlıymış gemi. Ulan 2 haftadır oynamıyorum. Ya bir haftadır oynamıyorum ya. Aşağı yukarı he. <laughs> Neyse. Döndür şunu abi. 17.1 kilometre, tamam mı? Durdu mu lan bu? Harbiden durdu ha. İnşallah. Benim gözüm görmüyor ya. Benim gözüm görmüyor herhalde. Evet. Benim gözlerimde biraz şey var. <laughs> Adam belki de tam durdu, sonra gaza bastı gene, kaçtı gitti. Daha halen kimse kimse birbirini öldüremedi. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, dediğim gibi. Gaza bastı kaçtı sonra. Haydi abicim, haydi be. İsabetli de. Ey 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 ey. Tirpitz, Tirpitz, Tirpitz. Şşt, hallo, Tirpitz. Nein, nein. Das ist, ey! Das ist nein gut. Das ist nein gut. Tirpitz. Ay abi Tirpitz be. Niye böyle yaptın? Ah, ben de sağ düdüğü basarım işte. Ay Tirpitz de çok seksi ya. Harbiden harika bir gemi. Ay Tirpitz sen var ya konsantrasyonumu tamamen bozdun biliyor musun? Seksiliğinden. Şöyle biraz döndüreyim dur abi ha. Şu canımız gitmiş iyicene. Şurada canımı doldurayım dur. Tirpitz bizi mahvetti. Ay, dur bir dakika. Sal abi uçağı yukarı. Sal abi. Uç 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 uç. Uç hadi. Oo. Motor indir abi böyle biraz ha. Tamam mı? Harikasın.
Ay yapma lan, döndü lan, döndü tüh. Tam döndü biliyor musun? Tam güzel manevra yapıyorlar ya. New Mexico. Hedefim o arkadaşlar. Onu ben, ya o beni batıracak ya ben onu batıracağım. Tamam mı? Gel abi gel. Dur bakalım. Abi. Neyse 4000 yaptık orada, iyi. Manevra yapıyor tam ya. Arkadaşlar lütfen bunu bana bırakın. Bunu bana bırakın. Yok bu öldü. Geçmiş olsun. Hadi eyvallah. Öldü gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnşallah buna değeriz. Dur bakalım. Dönme lan, dönme lan. Çok hızlı gemiymiş ya. Atago. Şöyle yapacağım şöyle, dur. Ya bir de çok güzel manevra yapıyormuş. Oo, beni sanki şey oynuyor. Tango. Haydi abicim, haydi abicim, haydi. Haydi Colorado. Colorado kankim benim, hadi bakayım. Haydi oğlum. Aferin sana. 5000'den fazla damage verdik. Güzel. Fena değil. Bizim team tam... Oo, bizim team harikaymış ya. Kimse şey almıyor. Yani ölüm yok şimdi şu ana kadar bizden. Aa, no, no, no. <laughs> Iskaladı. Iskaladı. Şöyle biraz daha. Ay. Aha vurdu beni. Ay acıttın. Sen niçin beni vurasın sen beni ha? Kanki değil miydik biz? Ha? Biz kanki değil miydik oğlum? Of. Ay. Ay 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 ay. Ay. Olmadı. Ay döndür gemiyi şöyle. Oo, orada çok gemiler varmış ha. Dur abi. Ben şuradakilerini istiyorum. Hedefim bunlar. Nine. Gerçi pardon, o Amerikan. No. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ha? Şuradan gitsem şu Jürgen Mürgen beni vurur diye korkuyorum da. Gideyim ya. Gideyim değil mi? Git abi git. Bir şey olmaz.
Şu Destroyer var ya, Destroyer. Bam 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 bam. Ve tadına bak sen şunun. Tokat gibi vuracağım sana. Haydi bismillah dedik. İsabet olacak mı? Hızlı gidiyor, hızlı gidiyor, hızlı gidiyor, hızlı gidiyor, hızlı gidiyor, hızlı gidiyor. Of, tam sıyırdı ya. Tirpitz miydi abicim o? Yok. Amagi. Çok güzel manevralar var o gemilerin ya. Harbiden Japon gemiler var ya. Şöyle vur abicim. Wow, bu tam full action gidiyor ha. Cover fire my yeah ve of of of. Vurdu abi beni. Sen nasıl vurursun beni ya? Hı. Çok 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 torpedocular var oralarda. Aha. Bizim oğlan tehlike altında ha. Aa, bizim oğlan gitti. Torpedolar nasıl geliyorlar bak, görüyor musunuz?
Torpedoes to starboard.
Yap yap yap. Gördüm gördüm. Bir tane isabet. Nereye gittiniz? Kakay ha. Sanki böyle dönüyor, hadi bakalım. Ya böyle geliyormuş, tamam. Şansa vurduk işte dediğim gibi birkaç tane. Ulan kim beni vurup duruyor? Ay, oo, iyi vurdum orada. Uf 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 uf. Çok kıvırtma ya. Dur yeri abi, hiç zarar bile vermemişsin. <clears throat> Dur bakayım. 17.4 ha. Çok dönüş yapıyor ya. Uf. Bir yerinde dursa güzelce ne? Ben şuna bir vurmaya çalışayım bir saniye. Haydi abicim be. Haydi be. Haydi be. İsabet. <clears throat> Döndü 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 döndü. Ay Allah kahretsin. Harbiden çok zor ha.
Of.
Spotter returning to ship.
Şurada çok savaş gemileri var ha. Tam bana göre abi ya. O küçük küçük gemilerle uğraşacak zamanım yok benim ya. Hı. Dur bakayım abiciğim.
Torpedoes direct front.
Allah kahretsin ya. Böyle şey olamaz ya. Adam tam manevra yapıyor ya vuracağım zaman.
Torpedoes to starboard.
Of of of. Çok fazla gemi var orada.
Confirmed penetration.
30 bin. Of. O acımıştır işte. 30 bin ay. Herhalde rekordum olması lazım ya. Herhalde rekorum olması lazım. Şu ana kadar. Öyle bir acı vermedim ben ya. Dur şöyle. Abo geliyorlar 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 geliyorlar. Au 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 au. Hı. Dön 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 dön. İsabet yok mu lan? Ben bunu öldürmem lazım bu adamı ya. Kaçırdılar. Çok güzel. Şöyle biraz daha yapmam lazım seni. Çok çok hızlı gidiyor bu gemi ya. 17.3 hadi bakalım. Biz kaybettik bu roundu da. Ama bir tane bir gemi alabilirsem yani ama çok mutlu olurum ya.
Oo, çok hızlı gidiyor lan. North Carolina. Uuu, topun gidişini görüyor musunuz ya? Çok böyle acayip güzel böyle gidişi var. Allah kahretsin.
The ship is on fire.
Uf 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 uf. Bu çok iyi gitti orada ama maalesef damage yapamadık orada. Tüh.
Torpedoes dead ahead.
Torpedolar, torpedolar.
Problem solved, sir.
Oo, niye böyle sitadeli vuramıyorum ben ya? Hayret, sitadeli vuramıyorum ha. Hayır. Bu gemi benim. Bu gemi benim. Puh, Allah kahretsin. Of lan. Şu Amagi. Ay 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 ay. Adam çok iyi orada hedef aldı orada.
Torpedoes to port.
Evet arkadaşlar, ne haber, iyi misiniz? Bak görüyorsunuz. Savaş gemimizden devam ediyoruz. Bak harika bir şekilde şöyle çok güzel bir manevra yapıyorum. Bak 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 ne güzel. Uy. Şimdi arkadaşlar bu harita çok seviyorum. Neden sorarsanız bak çok yani şamata yok yani burada. Bak. <laughs> Bak ya şuradan şöyle geçeceksin. Tamamen ezilip geçersin o zaman. Ya da şu yoldan gelirsin, şu yoldan gelirsin. Yani savaşta bildiğiniz gibi şurada olacak ya da şurada olacak. Tabii ki torpedocular şuralarda olacak arkadaşlar. Yani bizim için yani ben şuradan geçersen tamamen intihar etmiş oluyorum arkadaşlar. Onun için oradan geçmiyoruz. Ve şöyle bakarsak arkadaşlar harikayım ya. <laughs> Hepsi benden küçük. Bak ama bizde bir tane New York var. O da onlardan küçük olduğu için öyle denk vurmuşlar. Tamam. İnşallah da bakalım New Mexico önüme gelir de güzel böyle birebir savaş yaparız arkadaşlar ya. Harika olur. Harika olur. Harika olur. Bak kim geliyor oradan? Neredesiniz oğlum siz ya? Aobao, Peninsula, New Mexico. New Mexico. Gemiyi döndür. Neyse ta buraya kadar gelmiştik. Boş ver şimdi. Gemiyi oraya döndürene kadar da ho ho. Kongo. Kongo. Abo. O ne lan? Doğru ya, torpedolar çok hızlı ya. Destroyers. Onlar ey. Ey şamatalık yapma oğlum ya. Hayret bir şeysin sen ya. Yani niye böyle yapıyorsunuz ya? Oğlum beni vuruyorsun sen. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. Onu. Aa iyi vurdum ha. İyi vurdum onu. Herhalde. Gel gel buraya. Gel gel gülümüne gel. Gel gel gülümüne gel. Torpedolar geliyor babam. Onun için dikkatli ol. Hadi abi, hadi abi.
Torpedoes to starboard.
Torpedoes to starboard, evet. Biz ondan kurtulmasını biliriz. Bu şekilde abiciğim. Öldü mü lan bizim arkadaki? Herhalde öldü. Tam bilmiyorum ama neyse. Aa, keşke topumu kurtar... Ben topumu diyorum. He. Harcamasaydım şunu öldürürdüm ben ya. Tüh. Ama çok hızlı ya. Şunun manevralarına bakar mısınız arkadaşlar? Bir de hemen karanlıkta böyle yani şey gibi, ninja gibi böyle kayboluyor ya. Oo geliyorlar bak, geliyorlar geliyorlar. Geldi. <sighs> Moderate damage. Moderate damage. Şu gemiyi döndür böyle abicim.
Şurada Farragut. Gel yeğen gel. Şamata yapma gel. Ay öldü o. <laughs> Öldü o. Lan New Mexico neredesin sen ya? Gel lan birebir. Birebir. Arkadaşlar düşmanlar tamamen geri çekilmiştir. Ve hissediyorlar. Büyük Atilla peşlerine geldiğini. Bak görürsünüz ateş etmeye bile başladılar bana karşı. Ama tamamen isabetsiz. Ve ben onun acını alacağım şimdi bak. Bismillah. Hadi yavrum. Hadi kuzum benim. Ay döndü be. Dönme lan. Dönme. Şamatacı seni. Ah. Çok fena döndü ve ıskaladı. O cruiser. Cruiser olduğu için biliyorsunuz manevralar, yani manevrası çok iyidir. En iyisi tabii ki destroyer'ların ama cruiser'lerinki de çok güzel. Yaktılar lan beni.
The ship is on fire.
Yanıyorum anam. Of. Bak görüyor musun? Bu işte destroyer. Yani destroyer demek torpedocu. Oğlum yakacaksınız gemimi, yakma ya. Gidin başkasını vurun ya. Kafanızı bana mı taktınız hep? Gel buraya, şamata yapma. Gel bakayım. Ne oldu lan, kayboldu gitti lan. Ay Allah kahretsin. Aa. <laughs> Şansa vurayım dedim. O da iyi vurdum abi ya. Harika. Çok güzel. Oh rahatladım ya. Kendime geldim biraz. Vitaminimi aldım abi. Ah New Mexico. Gel oğlum gel. Gel buradayım ben gel. Gel oğlum gel. Oo, iki tane vurdu sadece. Vura vura. Yardıma ihtiyacım var benim arkadaşlar. Neredesiniz lan siz? Yaktı lan beni.
The ship is on fire.
Yaktı beni vallahi billahi ha. Dur abi, dur abi, dur. Abo iki yerden yaktı lan bu sefer. 30 saniye şimdi yanacağım böyle. Cayır cayır yanacağız.
Onu ne kadar kötü isabet. Oo. Ya şu söndür lan şunu. Of. Çok fena yandım abi ya. Of. Of of of. Citadel'e vurduk yok. Ama iyi bir damage yaptım orada. 11.000.
Problem solved, sir.
Hey. Buna dokunmayın siz. Bu benim. Bu benim gururum. Şerefim. Her şeyim. Yapmayın ya. Yapmayın sevgili dostlarım. Yapmayın. Oy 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 oy. Harikayız arkadaşlar. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir sonuç elde ettik bu sefer. Gayet iyi yaptık ya. Hem Destroyer patlattık hem de savaş gemisi. Umarız bu bölüm hoşunuza gitmiştir arkadaşlarım benim. Diğer bölümde size tekrardan Destroyer'larından devam ederiz. Destroyer'lar biliyorsunuz Japonların, pardon Destroyer diyorum, Cruiser. Çünkü Cruiser'ine devam etmem lazım az bir şey daha Japonlardan. Ondan sonra şeye geçiyoruz biliyorsunuz. Bir saniye, hatta şuradan göstereyim size. Back to port. Teşekkür ettik. İyi puan da almışım orada. Onu da şey yaparım şimdi. Şuraya geçeyim arkadaşlar. Size göstereyim şurada, tamam mı? Bakınız Almanların Cruiser'den sadece Cruiser var, tamam mı? USSR yani Sovyetlerin sadece bir Cruiser'den ondan sonra Destroyer'lere geçiyoruz. Yani ondan başka bir şey yok. Amerika'da biliyorsunuz her şey var. Aynı şekilde Japonlarda da her şey var. Tamam mı? Biz Tenryu'dayız, buradayız yani. Az bir şey puan daha lazım bana. Ondan sonra Kawachi'ye geçiyorum. Yani savaş gemisine. Ondan sonra Miyugi'ye geçmem lazım arkadaşlar. Bunlar zaten kolay bunlar açması. Yani pek fazla sürmeyecek. Ondan sonra direkt buraya geçiyorum arkadaşlar. Hosho. Hosho'yla başlıyoruz. Ta ki Hakuryu'ya inene kadar böyle devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Sizi seviyorum. İnşallah dediğim gibi hoşunuza gitmiştir bölüm. Lütfen like yapmanız, paylaşın videomuzu, abone de olmayı unutmayın. Görüşmek üzere dileğiyle. Allah'a emanet olun.